İsrail'in Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki Yahudilere yönelik suikast girişimini Mossad'ın önlediği iddiasına Lefkoşa yönetimi tepki gösterdi. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar böyle bir durumun yaşanmadığını söyledi. Kıbrıs Türk Eczacılar Birliği reçete yolsuzluğu sürecine tepki için bugün onur yürüyüşü düzenledi. Birlik Başkanı Umut Öksüz eylemde yaptığı konuşmada yargı nezdinde suçlu kim varsa cezasını çekecek ama bırakın da bu işi yargı yapsın. Masumiyet karinesi dünyanın hiçbir yerinde olmadığı kadar ülkemizde yerle bir edildi dedi. Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Erhan Arıklı, Ercan Havalimanı'ndan çalındığı ihbar edilen ve 2 gün sonra bulunan araçla ilgili açıklama yaparak olayın hırsızlık değil tesadüf olduğunu kaydetti. Arıklı, çalışan otoparka gelip patronunun arabası diye yakınının arabasını alıp otoparktan ayrılıyor dedi. Hür İş İşverenler Sendikası Başkan Yardımcısı Metin Arhun'un işçilerle ilgili açıklamasını protesto etmek için İşverenler Sendikası'na siyah çelenk bıraktı.